Burası mı?
Evet enişte.
Sen burada bekle aslanım.
Emin misin enişte?
Evet. Neydi bu adamın adı?
Cevdet. Bak enişte ne olursun çok dikkat et. Çok tehlikeli bir adam ha.
Tamam aslanım. Sen merak etme.
Cevdet abi, Tarık Bey geldiler.
Öyle mi? Buyursunlar.
Nasılsın Cevdet?
İyiyim Tarık, sen? Buyur otur.
Hepimiz çok şaşkınız dede. Ama sakin olalım ne olur. Perişan oldu halam.
Sizin de geceniz mahvoldu.
Ay ne önemi var dede. Siz iyi olun da.
Dede, dinlenin artık ne olur.
Tamam çocuklar, iyiyim ben. İyi olacağım. Hiç ummadığım yerden darbe aldım.
Hepsi geçecek dedeciğim. Hepsi düzelecek. İnancınızı yitirmeyin ne olur.
Hala inanamıyorum Onur. Eniştem hem dolandırıcıymış hem zampara.
Adam sadece aileyi, şirketi değil, karısını bile dolandırmış.
Yazık halama, nasıl da mahvoldu.
Ama o da hatalı.
Niyeymiş o?
Ne bileyim, İnsan kocasının gayrimeşru çocuğunu evlat edinir mi hiç?
Ama annesi gerçekten çok hastaymış.
Bilmiyorum ya, ne olursa olsun. Hayda, gene ne oldu?
Ay bilmem. Ah. Bahar?
Affedersiniz ya, rahatsız ettim.
Ne oldu, bir şey mi var Bahar?
Ya Berk yok. Sizin haberiniz var mı?
En son Mehmet'le Gümüş'e hediye getireceğim dedi.
Ha ha evet.
Ortadan kayboldu, sonra da görmedim.
Hiçbir yerde yok. Arıyorum, cevap da vermiyor.
Kasırga çıkacağını anlayınca arkasına bakmadan kaçtı herhalde.
Onur. Merak etme Bahar ya, gelir. Kocaman çocuk bir yerlere takılmıştır.
Tamam, sağ olun. Kusura bakmayın ya, ne olur. Hadi iyi geceler.
Tamam.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler. Gel canım gel.
Çocuğun senin yeğenin olduğunu öğrenince bıraktım zaten. Ali ile hesabımız ayrıydı. Ama testi su yolunda kırıldı. Berk çok içimize girmişti. Ötmesin diye biraz gözünü korkuttuk o kadar.
Mesele her neyse halledin.
Tamam. Siz arabayı bırakıp gidin. Biz hallederiz.
Bu arada Şadoğulları'yla hiçbir bağım kalmadı.
Hayırdır?
Uzun mesele. Ama seninle çok işimiz olacak Cevdet. Tetikte ol.
Her zaman emrindeyiz abi.
Eyvallah. Hadi iyi geceler. Hadi aslanım, araba burada kalacak. Bu arkadaş bizi eve bırakacak.
Biz bir şey yapmayacak mıyız enişte?
Hayır. Evimize gidip bir güzel uyuyacağız.
Ya araba?
Yarın sabah bize teslim edecekler. He? Tertemiz.
Araba şurada abi.
Enişte, bu yaptığını nasıl ödeyeceğim? Çok teşekkür ederim.
Ödersin, ödersin. Birbirimizin zor gününde destek olacağız tabii. Hadi gidelim şimdi.
Of, ne kadar çok varmış ya.
Dur yardım edeyim. Hem adet değil mi? Dua damat açarmış.
Dur, açma o zaman.
Ne oldu?
İyi, madem adet. Damat beyin yüz gömlüğü takması da adet. Yoksa dua açamazsın. Ama sen nereden bileceksin ki adetleri filan?
E sen de konuştun ama. Bizde adet konuşmayan geline yüz görümlüğü takmaktır hanımefendi. Siz de şansınızı kaybettiniz.
Bizde hiç de öyle bir adet yok Mehmet Bey.
Dur açma. Amma cadıymısın ya, tamam.
Mehmet. Bunu unuttun galiba. <laughs>
Aman efendim. Size boynum kıldan ince. Madem adetmiş, biz de yerine getirelim o zaman.
Ay inanmıyorum Mehmet. Unutmamışsın.
Şimdi açabilir miyim?
Üf, bütün gecemiz mahvoldu. Ama şu saatten sonra kimsenin bizi rahatsız etmesine izin vermeyeceğim. Canım karım benim.